Karan Balıkçılık'tan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün çok e, güzel bir kutunun tanıtımını yapacağız sizlere. Kutumuzun markası Shufa. Arkadaşlar bu kutu hem rapala kutusu hem de kalamar zokaları için tasarlanmış. Bizim çok beğendiğimiz bir kutu. Kutunun boş ağırlığı şu şekilde yedi yüz gram. İçerisinde elli iki tane göz var arkadaşlar. yirmi altı santim uzunluğu var. on altı santim yüksekliği var. on altı santim de eni var arkadaşlar. Şu şekilde on dört santime kadar olan maketleri dahi alabiliyor içerisine. Şöyle en ufak kalamar zokalarını dahi alabiliyor. Özellikle tekne avcılarının, e, teknesinde mutlaka bulundurulması gereken bir ürün diye düşünüyoruz. Ürünün tarafımızca en çok beğendiğimiz tarafı alt tarafta olan delikler arkadaşlar. Bu delikler sayesinde işimiz bittikten sonra tatlı suyla hemen bir tatlı suyumuzu tutuyoruz. Aşağıdan su süzülüyor ve bu şekilde ağzını kapatıp teknenin güzel bir yerine bu ürünü kaldırıyoruz arkadaşlar. Bu ürün Konak'ta Kemeraltı'nda sadece Karan Balıkçılık'ta var. Ayrıca karan balıkçılık nokta com adresinden de ürünümüzü temin edebilirsiniz. Bazen arkadaşlarımız bize telefonla ulaşmaya çalışıyorlar. Telefonumuz iki yüz altmış iki üç iki yüz altmış iki. Cep numarasından da bize ulaşmak istiyorsanız beş yüz otuz dokuz yedi yüz yirmi beş doksan dokuz kırk beş numaralı telefondan bize ulaşabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Ürünlerimizin devamı gelecek. Herkese rast gelsin.